Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Havuzu yiyeceğim ben.
Havuza mı gireceksin?
Aa, bebek geldi buraya ya, toplayayım bunu.
Arkadaşlar merhaba.
O, o,
Biz havuzumuzu yine suyla doldurduk. Ama bu sefer balonlarımız var. İçi su dolu balonlarımız var. Ama şuraya görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, daha doldururken patlayan balonlarımız var. Hatta birçoğu patladı. O yüzden o yüzden size göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört balonumuz falan patladı. Bir tanesi de böyle daha hiç şişirmeden alt kısmında bir tane delik var ve patlak çıktı. Öyle bir şanssızlığımız oldu.
bu ya.
Burada patlatacağımız balonlar var. Hadi koy onları havuza. Ah.
O,
Düşeceksin şimdi, dikkat et. Heh.
Çeki.
Nasıl, su ısınmış mı?
Adamı
Suyu bayağı fazla doldurmuşuz. Ha, taşıyor. Dur şu balonları alalım oradan. Evet, patlak balonları aldık. Görüntü kirliliği de kalmadı. Hadi ya, cambur cumbur yüz ya.
çok çok çok
Su soğuk mu? Hayırdır, giremiyorsun.
güzel.
Evet, bakalım nasıl.
Bir.
Oo.
Tam yaptı bunu da iki, üç, iki, üç.
Çoğum yaptı. Şu balonların şekli güzelmiş. Kalp şeklinde, komik. Şunlar da böyle yay gibi uzun uzunmuş.
Hadi hadi hadi. Uy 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 uy. Ne diyor? Gıdı gıdı gıdı.
Birazdan onları patlatacağız.
Doğdu anne, kimi atayım?
Uuu.
Burada şimdi.
Pis bir dalış yaptı. Göbek üstü.
Oldu mu?
Sen tam olarak girmedin suya, hayırdır?
Gıdı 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 gıdı.
Madem sen suya tam olarak girmiyorsun, sana destek geliyor. Şelale keyfisi.
Yusuf'u tam olarak suya sokmuş bulunuyoruz. Bahçe çiçek sulama aletiyle Yusuf'u tam olarak bir şelaleye sokmuş oldum. Bak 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 suya bak, suya bak nasıl geliyor. <laughs> Sırılsıklam oldun. Birazdan bir daha yapayım. Sen biraz oyna balonlarla, birazdan bir daha yapayım ben. Sırılsıklam ettik Yusuf Baran, Yusuf'u. Yusuf balonları ne yapacaksın? O lafım yarım kaldı. Yusuf balonları ne yapacaksın? Seni sırılsıklam etmeyi başardık. Yusuf balonlar ne olacak peki biliyor musun? Onları böyle tutacağım yukarıdan. Böyle elimle tutacağım. Sen de batıracaksın şeyi, kürdanı. Onlar da tepende patlayacak. Patlatalım mı? Ya da biraz daha yüz istersen onlarla. Çok eğlenceli görünüyorlar.
Go. İki, üç.
Onlar zaten çok kolay patlıyorlar balonlar. Ee, daha şişirirken henüz iki tanesi patladı. Yaklaşık on tane balonumuz olması gerekirken evet yarısı patlamış arkadaşlar. beş tane var. Yutma yutma. <laughs>